Ya da rock yapan kişi sayısı sınırlı. Ne güzel devam ediyorduk yani tertip falan diye. Niye değiştirdiniz müzik türünü?
Ee, şimdi zaten o doksan ikide e, bu konsepti tamamlayınca şimdi o işte o manevi aşk çok farklı yani. Bunu anlatmak da çok e, zor, çok imkansız.
Hmm.
Ee, insan belli bir nosyonu tamamladığı zaman o yürekteki o manevi sevda çok farklı tabii. Ancak e, ben tabii hiç kimseleri yermek istemiyorum ama bu doksandan sonra bence e, biraz bilmiyorum tabii siz nasıl karşılayacaksınız ama biraz bu ahlak değerleri falan, bu manevi değerler falan sanki biraz aşındı, biraz bozuldu gibi Süleyman Bey.
Aşındı değil mi?
Yani bunlar beni çok rahatsız etti. Ee, ve o içimdeki o aşk, o sevda muhakkak ki ben namazımda, niyazımda olsam, ben e, efendim haccımı, umremi yapsam, ben Kur'an'ımı okusam, ben sanki Anadolu rock yapmayacak mıydım yine yapacaktım ama artık belli bir olgunluğa gelince insan artık bazı şeylere falan dur demeli.
Hmm.
Ee, Allah bana bu aşkı, bu büyük Rabbim bana bu aşkı filan biraz daha böyle sanki e, kırklı yaşlarda filan nasip etti. Belki de bu bir ihlas, belki bir şans mı gibi. Kurban oldum Allah'ım. Ee, vallahi herkese nasip etsin.
Böyle oldu. Böyle oldu. Evet.
Yani tarif bile demiyorum zaten.
Mesela e, aile hayatınızda, sosyal çevrenizde ne tür değişiklikler oldu? Mesela hacca gittiniz, umreye gittiniz.
Size e, bunu bütün samimiyetimle e, söylüyorum. Ben e, çocukluğumdan bu olgunluğuma kadar, bu yaşıma kadar ben öyle fazla haramla, yani e, alkolle, gece hayatıyla, kumarla, içkiyle, ben buna benzer bir takım şeylerle filan mesleğimin içinde olmasına rağmen bile bunu benim bütün çevrem, bütün e, gazeteci abilerim, büyüklerim, televizyonda bende emeği olan insanlar hemen hemen hepsi filan bilir. Vallahi ben ağzımı sürmedim bile diyebilirim yani. Benim öyle fazla gece hayatımda olmadı da diyebilirim. Benim e, müziğimdi. Ben çünkü müziğimin dışında zaten e, böyle fazla bir magazinsel haberler, e, işte şurada gezdi, bunu yıktı, bunu kırdı, bununla etti, şöyle oldu. Benim böyle şeylerle uzaktan yakından zaten hiçbir işim olmadı. Böyle bir şey de çıkmadı ki Süleyman Bey zaten. İnanın bir, şöyle bir düne baktığım zaman binlerce, yüzlerce röportajlarım çıkmıştı. Benim hiç böyle bir şeyim olmadı zaten. Çünkü hep biz müzikle, gerek Moğollarla, gerek kardeşlerle, gerek dadaşları sene yetmiş üçten itibaren filan biz hep müziğimizle e, gündeme geldik ve müziğimizle zaten bu kadar sene, bu yıllar böyle geldi filan geçti.
Mesela eşinizle filan bir problem yaşadınız mı?
Hiç olmadı. Zaten e, öyle kısa bir e, bir evlilik gibi bir e, yaşantım oldu. O da fazla uzun e, sürmedi. E, Yabancıydı zaten eşim. Ondan sonra e, ilk zamanlar filan belli böyle bir ihlası, bir maneviyatı görmüş gibiydi ama e, o sonra e, olmadı.
Hı hı.
E, bizde zaten ısrar yok. Bizim dinimizin zaten örfünde, adetinde yok zaten.
Teklif var, ısrar yok. <laughs>
Herkes dilediği gibi. Onun için yoluna gitti. E, benim dünyam çok farklı artık zaten.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.